Amerika Birleşik Devletleri'ne biraz ülkelere şöyle e, size örnek vermek istiyorum.
Evet.
Amerika Birleşik Devletleri'ne baktığımız zaman şundan diyoruz. Yani şunu net söylüyoruz. Diyoruz ki e, arazi verimliliği bakımından dünyanın en iyi ülkesi.
Hı hı.
Yani çok verimli kullanıyorlar arazilerini. İş gücü verimliliği dediğimiz zaman Japonya geliyor aklımıza. Yani çok küçük toprak parçalarına rağmen iş gücünü en iyi kullanan ülkelerden birisi.
Evet. Evet.
Ölçek büyüklüğüne gidiyoruz. Diyoruz ki işte ölçek büyüklükleri neler? Amerika'daki işte ortalama ölçek büyüklüklerine baktığımız zaman dünyanın birçok ülkesinden çok daha büyük ölçekte devasa işletmeleri var. Avrupa'ya geliyoruz. Avrupa'da da işte son yıllarda işte Avrupa'ya baktığımız zaman işte mesela aile çiftçiliği hangi ülkede dediğimiz zaman Fransa aklımıza geliyordu geçen yıl, geçmiş yıllardan.
Evet.
Şimdi mesela son yirmi yıl içerisinde şöyle bir e, istatistiklere baktığımız zaman şunu görüyorum ben Fransa'da. İşte iki binlerin başında yirmi hektar ortalama işletme büyüklüğü vardı. Şimdi kırk hektara çıkmış. Yani yirmi hektar büyüklüğü, yirmi hektar artırmışlar ortalama işletme büyüklüğünü. Dolayısıyla böyle bir yönelim var. Şimdi bize de baktığımız zaman işte ortalama işletme büyüklüğümüz altı nokta bir hektar. Yani bu yıllardır böyle devam ediyor.
Evet.
Ama diğer yanda da Çin gibi bir ülke var. Çin'e bakıyorsun mesela, diyorsun ortalama işletme büyüklüğü nedir? sıfır nokta altı hektar. Yani Türkiye'nin onda biri kadar bir küçük işletme var. Öyle düşünün. Ama buna rağmen Çin o çok küçük işletmelerden çok büyük e, fırsatlara dönüştürmüş.
Evet.
Verimliliğini çok yükseklere çıkarmış. Bu noktada da şunu sormak istiyorum. İşte şu anda Türkiye'de küçülen aile işletmelerinden bahsediyoruz. Yaşlanan çiftçi nüfusundan bahsediyoruz. Geleneksel tarım belki de kapanıyor. Yani bu nesille birlikte kapanıyor. Yeni nesil gelecek. Bu yeni nesil daha bilgi donanımlı olarak gelip bu tarımı devralacak.
Evet.
Bununla ilgili düşüncelerinizi almak istiyorum İsmail.
Ah, şöyle, e, şimdi aslında bu mesleğe girecek arkadaşlar herhalde bu sohbette bizim hedef kitlemiz en fazla.
Tabii ki, tabii ki. Genç girişimcilerimiz, ziraatçılar.
Genç girişimcilerim. Şimdi ziraat fakültelerine girdiğimiz zaman e, sadece tabii maaşlı çalışan olmayı hayal etmemeleri gerekiyor.
Evet. Evet.
Ee, yani devletin e, teşvikleri, e, destekleri, bunları çok iyi e, takip etmeleri gerekiyor ve bu noktada girişimci olmak için de özellikle üniversite okurken e, nasıl girişimci olurum? E, bu girişimciliği sadece ceviz bahçesi olarak algılamamaları e, gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi hani az önce bahsettiğiniz iş gücüdür, e, toprak verimliliği, aslında derdimiz kaynak verimliliği.
Evet.
Yani burada insan kaynağını da doğal e, kaynaklarımızı da en etkin ve verimli şekilde kullanmanın yol ve yöntemlerini öğreniyoruz ziraat fakültelerinde.
Hı hı.
Bunu yaparken de bütün temel bilimleri kullanıyoruz aslında.
Hı hı.
İşimizin içerisinde biyoloji var, işimizin içerisinde kimya var, matematik var.
Hı hı.
Ondan sonra işimizin içerisinde sosyal bilimler var.
Hı hı.
E, o yüzden e, çok yönlü bir bakış açısına e, sahip olmamız gerekiyor.
Hı hı.
E, tabii burada e, Şey konusuna gelirsek, e, arazi büyüklüğü e, üzerinden hani Türkiye'yi nasıl değerlendiriyoruz noktası.
Hı hı. Evet.
Ee, Evet, istatistiklere baktığımız zaman yaşlanıyor ama şeyi de kaçırmamak lazım. Ee, biz e, şu an bir araştırma yaptırıyoruz. Kentli çiftçiler diye.
Hı hı.
Ee, bizim bir ilçemiz var Konya'da, Altınekin ilçesi.
Hı hı. Hı hı.
Ee, Altınekin ilçesi gibi e, kent çeperindeki birçok ilçede, tarım ilçesinde e, o ilçelerde tarım yapıp Konya merkezde yaşayan e, şeyler var, çiftçiler var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Aslında biz de ailecek o çiftçilerden bir tanesiyiz.
Hı hı.
Mersin'de e, eşimin ailesinden kalan bir e, şey var, e, çiftlik var.
Hı hı.
E, biz kent merkezinde yaşıyoruz ama e, üretime de devam ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, eşimin köyüne gitseniz, kahveye baksanız, orada bir anket yapsanız bu köy bitmiş dersiniz.
Hı hı. Hı.
<laughs> Şimdi şeye bakmak gerekiyor. Yani e, tabii ki kahveye bakalım. Kim yaşıyor? O demografik yapı önemli ama o köy kahvesinde oturanların hepsi emekli şimdi.
Hı hı. Hı hı.
Onu düşünün. Hepsinin geliri var.
Evet.
E, onların bir sıkıntısı yok temel olarak.
Hı hı.
E, köyde kalan çiftçiler tabii onların e, problemleri ayrı. Onları ayrı konuşuruz. Ama şunu da unutmamak gerekiyor.
Hı hı.
Göz ardı etmemek gerekiyor. Kentte yaşayan çiftçiler.
Evet.
Evet. Bunların sayısı da azımsanmayacak kadar çok.
Hı hı.
Ee, bu bir. İkincisi, şimdi sahil kasabalarımız, sahil kentlerimizde e, çok da fazla orada birim alandaki e, şeyler, bedeller yüksek olduğu için orada kolay kolay kimse arazisini bırakmaz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Araziyi ya müteahhite bırakır ya da e, üretime bir şekilde e, dahil olur.
Hı hı. Hı hı.
E, tabii e, popüler yaklaşım e, ölçek ekonomisi.
Evet.
E, Amerika'ya baktığımız zaman e, işte altı bin hektarlar, on bin hektarlar, on beş bin hektarlar, elli bin hektarlara varan belki daha fazla büyüklük, e, büyüklüğe erişmiş büyük çiftlikler var.
Hı hı. Hı hı.
E, işte Japonya'ya bakıyoruz, orada e, küçük, Çin'de küçük. Burada tabii e, sosyolojiyi es geçmemek gerekiyor, kır sosyolojisini.
Hı hı. Hı hı.
E, o ülkenin koşullarını es geçmemek gerekiyor. Elbette ölçek ekonomisi birleştirelim. Arazi toplaştırma da aslında bunun kenarından e, bir tanesi olarak durulabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama kırı kırda istihdam etmek istiyorsak e, ölçek ekonomisine çok dikkatli yaklaşmamız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
E, buna kafa yormak gerekiyor.
Hı hı.
E, ben ölçek ekonomisine inanıyorum. E, ama dediğim gibi ülkenin kendi gerçekliği de göz önünde bulundurularak e, kırda insanları istihdam etme yaklaşımı işte.
Hı hı.
İPARD'da belki e, bunun çıktılarından bir tanesi önemli bir program.
Hı hı.
E, kırı kırda istihdam etme, e, kırda yaşamı devam ettirmek için hem kentlerdeki nüfus baskısı.
Hı hı.
Ama günün sonunda şu bir gerçek, e, iki bin elli projeksiyonlarına baktığımız zaman kentlerdeki baskılar artacak.
Hı hı.
Nüfusun yüzde yetmişi, yüzde sekseni kentlerde yaşayacak.
Hı hı.
Az önce Burçak e, söyledi, hani kentlerde yaşayanların belki kendi e, gıdalarını kendileri üretmesi gerekecek, gerekecek.
Hı hı.
İşte burada kent tarımı dediğimiz, urban farming dediğimiz bir olgu.
Hı hı. Hı hı.
Bunun farklı e, modülleri var. Hane halkı için girişimcilik boyutu ya da kamu yatırımları özelinde farklı uygulama alanları var e, kent tarımının.
E, aslında şuraya bağlamak istiyorum. Tarımda çeşitlilik çok fazla.
Hı hı.
fazla. Şimdi az önce Burçak gıda arzı dedi, önemli bir mesele dedi.
Evet.
Gıda arzı e, insanoğlunun hep meselesi olacak.
Hı hı.
E, bu meseleye çözüm de açıkçası birinci derecede e, sorumluluk anlamında ziraat mühendislerinin alanına e, giriyor.
Hı hı.
Gıda mühendisleriyle birlikte, veterinerlerle birlikte. E, bu sorunu bizler e, öncelikle çözme sorumluluğuna e, sahibiz.
Hı hı.
O yüzden bizim mesleğimiz her zaman ben popüler olacak diye düşünüyorum.
Hı hı.
Her zaman tercih edilecek. Ancak orada sihirli bir şey var. İki tane nokta var. E, Bir, kendini geliştirme konusu. Onu az önce konuştuk.
Hı hı. Hı hı.
İki, yine Burçak bahsetti, bu disiplinler arası çalışma konusu.
Evet.
Çünkü şunu e, bir defa kabul etmek gerekiyor. Yeni başlayacak, mesleğe yeni başlayacak arkadaşlara. Biz belki o disiplin içerisinde çok fazla çalışma fırsatı bulamadık ama e, artık ziraatın sorunları, tarımın sorunları ziraat fakültelerinin dışına taştı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani biz e, sadece ziraat fakültesi mezunları olarak, e, veteriner fakültesi mezunları olarak, gıda mühendisliği bölümü mezunları olarak e, gıda sağlığı, şey, gıda güvencesi meselesine biz tik atamayız. Yani onu onu geçelim.
Hı hı. Hı hı.
Bizim burada kimya mühendisleriyle, bizim burada e, belki kesinlikle biyologlarla, ondan sonra bizim burada e, biyoteknoloji çalışan genetik mühendisleriyle, sosyal bilimcilerle, sosyologlarla, yani bizim açıkçası kır sosyolojisine biraz kafa yormamız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben e, çünkü Türkiye çok heterojen bir e, coğrafyaya sahip.
Hı hı.
E, şey yaklaşımı, işte kır yaklaş, yaşlanıyor yaklaşımı her yer için geçerli değil maalesef.
Evet.
Hani e, futbol sahası gibi coğrafyaya sahip değiliz. O yüzden bizim iyi sosyologlara da ihtiyacımız var. Tarım ekonomisinin belki bu alana e, motive olması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
E, disiplinler arası çalışma çok önemli.
Hı hı.
E, ve ben hani bu yaklaşıma sahip olan mesleğe yeni girecek arkadaşların e, ben e, gelecek dönemlerde kendilerini geliştirirlerse teknolojiyi takip ederek, e, mesleklerini de iyi öğrenerek elbette, ben işsiz kalacaklarını da zannetmiyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, girişim yapma eğilimlerinin de artacağını düşünüyorum.
Evet, teşekkürler. Aslında